Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşılaştık. Bu videodaki maksadımız yine faydalı olabilmek. Şimdi biz bazı sıkıntıları çektik fakat e, öncü olabilmek için, yardımcı olabilmek için biz de e, bu tarz faydalı videolar çekmek istedik. E, kendi evimize geçmek istedik. Fakat e, faturalı su sayacımız sökülmüş, yerine kartlı su sayacımız takılmış. Bundan bizim haberimiz yoktu. Herhangi bir izin ya da e, müsaade istenmeden söküldüğü için biz kendi evimize geçtik. Fakat e, maskiye gidip bunun düzeltilmesini istedik. Ben de bu yollarla neler yaptım detaylı bir şekilde size anlatıp e, bu sıkıntıyı yaşayanlar varsa e, eski faturalı su sayacını taktırabilirler. E, ben ne yaptım? E, ilk önce maskeye gittim. E, maskede e, eski su sayacımı geri taktırmak istediğimi söyledim. Onlar da gidip bir dilekçe yazacağımızı, dilekçe yazmamız gerektiğini söylediler. E, yönlendirdiler. Gittim, bir kağıt verdiler bana. E, tabii ben de dilekçemde yazdım. Orada zaten e, hazır bir başvuru şey dilekçe formu var. Altına açıklama olarak kısmına yazıyorsunuz. İşte ben şu şu adreste e, ikamet etmekteyim. E, faturalı su sayacım benden izinsiz söküldü. Yerine kartlı su sayacı takıldı. Ben eski su sayacımı geri taktırmak istiyorum şeklinde bir dilekçe yazıyorsunuz. Bunu teslim ediyorsunuz. Evrak kayıt numarasını alıyorsunuz. Ayrıca bir tane de fotokopisini alıyorsunuz. Daha sonra bunlar için lazım olacak bunlar. Kesinlikle unutmayın. Ee, daha sonra ne yapıyorsunuz? Ee, bu dilekçeye bir hafta içerisinde yanıt geliyor. Gelen yanıt e, olumsuz olacak doğal olarak. E, işte biz şehrimizin geleceği açısından falan filan yine dolduruyorlar. Hoş bir şey değil. Ben bunu nasıl düzelttim? İşte bunu da ben size e, not aldım. Kısaca anlatacağım. E, uzun tutmayacağım videoyu. Hemen neyse onu anlatacağım. E, bir hafta içinde yanıt geldikten sonra gelen yanıt olumsuz olacak dedik. E, burada bir e, sizin elinizde bu evran durması gerekiyor. Kesinlikle atmayın. Ben attım onu ama e, daha sonra zor bir şartlarda ulaştık. Bu evrak elinizde olacak. Ee, daha sonra ne yapacaksınız? Ee, bunu videoya da devam edeceğiz şimdi. Ekran kaydıyla devam edeceğim. Ee, şu an ekran kaydıyla e, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, video ile devam ediyoruz demiştik. Şimdi Google arama çubuğuna Kamu Denetçiliği Kurumu başvuru ve başvuru giriş tıklıyoruz.
Tıkladığımızda E-Devlet ile başvuru. E-Devlet ile başvuruya tıklıyoruz. Ve buraya bilgilerimizi yazıyoruz ve giriş yapıyoruz. Burada ne yapıyorsunuz? Ee, burada yeni şikayet oluştur. Yeni şikayet oluşturdan önce uyarı veriyorsa bilgilerinizi güncelle demek istiyor. Yani e, bu sağ tarafta e, bilgilerimi güncelle şeklinde bir mavi kutucuk var. Bende yok şu an yaptığım için. E, onu güncelliyorsunuz. Şikayet oluştura tıklıyorsunuz. Yeni şikayet oluşturda gerçek kişi. Şahıs olduğunuz için gerçek kişi. Ve daha sonra başvuruya devam et diyorsunuz. Sonrasında kendi adınız olduğu için kendi adıma diyeceksiniz ama vekil olduğunuz kişiler varsa, vekaleti olduğunuz kişiler, onların adına da başvuru yapabiliyorsunuz. Kendi adınıza ise kendi adıma başvuru deyip başvuruya devam et diyorsunuz. Aşağı doğru geliyorsunuz. Eksik bilgiler varsa kırmızıyla uyarı şeklinde size gösteriyor. Onları tamamlamanız gerekiyor. Düzeltmeniz lazım. Farklı bir adres istiyorsanız uyarısı var. Yoksa devam ediyorsunuz. Şikayet edilecek birime Manisa Su ve Kanalizasyon diyorsunuz. Burada zaten çıkıyor. Çıktıktan sonra şöyle göstereyim. Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü. Evet, daha önce buraya idari başvuru yaptınız mı? Evet diyeceksiniz. Çünkü bir dilekçe yazmıştınız. Bununla alakalı soruyor. Daha sonra o dilekçenin başvuru tarihini soruyor. Elinizde atmayın dediğimdeki maksat oydu. İlk evrak kayıt numarasındaki o ilk başvuru tarihi önemli. Örnek veriyorum. Temsilen bunu tıkladım ben. Siz neyse onu yazacaksınız. İdare başvurunuza cevap verdi mi? Yani size dönüş olan bir evrak vardı ya, onu soruyor. Evet, dönüş oldu. Olumsuz olarak dönüş oldu. Ve bunun tarihi neydi size gelen posta tarihi? O da ayın on birinde geldi mesela. Onu da işaretliyoruz. Daha sonrasında idare ile ilgili belgelerini yükle. Buraya tıkladığınızda kamera ya da dosyaların bölümünden bu önceki evrakların fotoğrafını çekin, koyun, arşivinizde dursun ve buradan ilk evrak kayıttaki belgenizi yüklüyorsunuz. Tıkladığınızda dosyalar ya da kameradan. Onu yükledikten sonra şikayetin konusunu yazıyorsunuz. Şikayetin konusu neydi? Ee, kartlı su sayacı sayacının izinsiz takılması diyorsunuz. Daha sonra e, talebiniz ne? Talebinizde yine dilekçenizde olduğu gibi kartlı su sayacımın sökülüp eski su sayacımın, faturalı su sayacımın geri takılmasını arz ederim. Bitti.
Daha sonra on beş gün içerisinde size e-posta yoluyla döner e, göndereceklerini söylüyorlar ama yazılı olarak zaten e, gelecek o. Yani kısa sürede yapılıyor, çözülüyor bu iş. Şikayetle ilgili belge yükle. Burada da sizin işte önceden gönderdiğiniz başvuru dilekçeniz e, ve onların size gönderdiği evraklar. Bunları fotoğraf yoluyla da yine dosya yoluyla da yükleyebiliyorsunuz. Daha sonra şikayetle ilgili dava açtınız mı? Açmıyorsunuz. Çünkü kamu denetçileri kurumu bunu hallediyor. Allah razı olsun. Siz buraya hayır diyorsunuz. Daha sonra bilgilerimin paylaşılmasını istemiyorum diyorsunuz. Yani orada mimlenmiyorsunuz. Bazıları size kafaya takıp her gittiğini çıkartmıyorlar. Türkiye şartları doğal olarak biraz böyle oluyor. Daha sonra başvuru öncesi ön izleme yap dediğinizde size bu şekilde bir şey çıkartıyor. Başvurunuzla alakalı bazı şeyleri gösteriyor. Doğruysa aşağıdan başvurumu tamamla diyorsunuz. Başka da herhangi bir şey yok. Ee, videomuzda bu şekilde ekran kaydımızda tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, e, ekran kaydımızı da izledik. E, devamında başvuruyu tamamladıktan sonra internet üzerinden sonrasında tabii iki iş gününde çözüyorlar. Fakat bizim işimiz bitiyor mu? Hayır. E, sayacımız değiştikten sonra ev, elimizdeki evraklarla beraber tekrar maskeye gidiyoruz. Sıralıyoruz. Ee, sıra bize geldiğinde görevli arkadaşa diyoruz ki e, benim böyle böyle eski kartlı su sayacım sökülüp eski su sayacım takıldı. E, elimdeki evrağım bu. E, eski su say kartlı su sayacımın iadesini talep ediyorum. E, ve daha sonra da e, size bunu kabul edecekler. Çünkü elinizde bir yazı olmuş olacak. Sonrasında e, kartlı su sayacında ne kadar e, yüklü suyunuz varsa T L bazında bunları iade edecekler. Ayrıca abone ücreti, yani kartlı sayacın ücreti de var. Onu da iade edecekler. Fakat şöyle bir şey daha var. E, fatura su sayacı takıldığı için e, onun için ekstra yine bir abonelik ödeyeceksiniz. Neden? Eskisi sökülüp ya iptal oldu. Onun ödemesini yapacaklar. Yeni su sayacının da ek, tekrar abonelik ücreti alacaklar. Bu zaten yine sizin alacağınız. Öncekilerini iade edeceği için e, yine alacağınız kalıyor. yüz elli sekiz lira gibi bir yeni faturalı su sayacının abone ücreti çıkıyor. Ya da yüz doksan sekiz, hatırlamıyorum. E, diğeri de zaten iki yüz elli lira gibi bir şeydi. E, onun üzerinden düşüyor. Kalanını iade ediyor. Daha sonra yine kendi suyunuzu iptal ettirdiğinizde sizin iade paranız zaten o. E, bittikten sonra da yine tekrar maskeye gidip bunları yapmanız lazım. E, onun haricinde herhangi bir şey yok. E, bu şekilde de hakkımızı resmi yollarla almış olacağız. Evet.
Bu şekilde e, başvurunuzu da yaptıktan sonra e, iki iş gününde zaten çözüyorlar. E, bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz. E, faydalı olması için e, bu videoyu e, çevrenizde paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak daha fazla kişiye ulaşabilmesi için bin İnşallah faydalı bir video yapmışızdır. Maksadımız sadece faydalı videolar yapmak. E, bu şekilde mağdur olanlara yardımcı olabilmek. Eğer olabildiysek ne ala. En azından hakkımızı aramak, resmi yollarla hakkımızı bu şekilde almış olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.